Kezban.
Evet arkadaşlar, yine mahalle kaykayında hazır bulunmaktayız.
Evet, Enes'in malını çek zaten.
Çek arkadaşlarımızı çek.
İmanım gevşedi kardeşim.
Arkadaşlarımızı çek.
Kaçmıyor gözlemeye çıkıyorum.
Arkadaşlarımızı çek.
Merhaba Ersin abi.
Şu sarılı arkadaşın önüne sakın çıkmayın, kendisi yamuktur. Bu arkadaşımız da civciv, civciv yeni lakap, beni çek.
Evet. Ben de Furkan.
Ben de spiker in the house, spiker in the house. Hadi başladık. Hadi geçin öne, öne geçin. Öne, öne. Hayır, Furkan yok. Dur, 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 dur. <laughs> Salaklar yanlış yola sattım Allah. Ama çok fena makaslar atıyoruz. Zikzak çize çize geldik. Kameraman arkadaşım 3.5 3.5.